Ampul parlaklığı basit ama pratik bir şekilde nasıl değiştirilebilir? Bu elimde gördüğünüz üç adet ayarlı direnç diyebiliriz bunlara. Değişik piyasada isimleri var bunların. Ee, potansiyometre örneğin. Kısaca pot diyorlar şu elimde gördüğünüz. Ee, gördüğünüz gibi üç tane e, ucu var. Diğerlerinde üçer tane e, uçları var. Bakın. Ve hepsinin birer ayar düğmesi var. Bunun ayar düğmesi bu. Bunun ayar düğmesi şurada. Tornavidayla ayar yapıyorsunuz şöyle. Şöyle tornavidayla ileri geri döndürüyorsunuz. Bunun da ayar düğmesi şu. Şuradan gördüğünüz gibi tornavidayla ayarlıyorsunuz. Şimdi ben bunların direnç değerleri üzerinde yazıyor. Şu yüz K, yüz kilo ohm yani. Bununki on kilo ohm. Bu onlarca kilo ohmluk e, ayarlı dirençler benim on iki voltta e, parlaklığı değiştirmem için yeterli değil. Çok büyük geliyor. Direnç çok büyük olduğu için çok çabuk sönüyor lambam. Biraz daha hassas ayar yapabilmem için bu bir kilo ohmluk yani bin ohmluk e, ayarlı direnci kullanacağım. Şimdi bunun için şu kablolardan birini şu orta uca, uçlardan birini kullanmıyorum. Şu orta uca kablolardan bir tanesini lehimleyeceğim. Şunu lehimleyeyim. Ucunda lehim parçası var. Daha kolay olur. Evet. Şimdi şu beyazdan da elektrik verelim. Güç kaynağımızın artı ucu burası. Ampul için artı eksi fark etmiyor biliyorsunuz. Şimdi buradan elektrik gelecek. Ampulden, ampulün içinden çıkacak. Bu bizim ayarlı direncimize girecek. Ayarlı direncimizin çıkışı da şurası olsun. Burayı veya burayı ikisinden birini çıkış olarak kullanabilirsiniz. Üç ayaktan birini, ortadakini mutlaka kullanacaksınız. Diğer ikisini de ikisinden herhangi birini kullanabilirsiniz. Bazı elektronik devrelerinde ikisi birden kullanılıyor. Tabii onun yeri değil. Şimdi onu anlatmayacağım size. Şu taraftakini kullanalım. Gördüğünüz gibi devremde seri bir şekilde bağlanmış bir ayarlı direnç var. Reosta gibi bir şey düşünebilirsiniz. Güç kaynağımı açalım. Ampulün parlaklığını görüyorsunuz. Şimdi Şu küçük ince uçlu tornavidayla buradan vidayı döndürerek direnci değiştiriyorum. Sanıyorum şu anda direnci azalttı, azaltıyorum. Parlaklık biraz arttı. Ters tarafa döndüreyim. Heh. Evet, gördüğünüz gibi iyice kıstım. Şimdi arttırıyorum. Evet.